Oğlumla beraber öğleden sonra bir proje yapmak istedik. Güzel vakit geçirmek için. Bununla ilgili olarak ilk başta mimari projemizi çizdik. Bunun üzerinden de şu görmüş olduğunuz şekilde şehrimizi yaptık. Şehrimiz ortasından nehir geçen bir şehir. Nehrin üzerinde köprümüz var. Meydana denk gelen bir yerde köprü var. Nehir dağlık bölgeden doğuyor. Dağlık bölgede televizyon kulemiz de var. Dağ evlerimiz var dağlık bölgede. Küçük bir ormanlık alanımız var. Hemen e, altında hayvanat bahçemiz var. Dağa yakın olduğu için hayvanların yaşam alanına daha uygun planladık. Onun altında fabrikalar bölgesi ve müzemizin olduğu, sanayi müzemizin olduğu yer var. Daha aşağısında fırınımız var. E, fabrikalar bölgesinin e, önü ormanlık arazi. E, fabrikaların doğaya vereceği zararı engellemek için. Daha sonra bu bölgede e, çok büyük e, rekreasyon alanımız, e, tiyatromuz, e, A V M'miz var. A V M'nin servisi var. E, bunun aşağı kısmında denize yakın, burası deniz bölgemiz. Denize yakın bölmede, bölgede e, ormanımız, e, özür dilerim, e, ağaçlarımız, tarım alanı, alanının içerisindeki ağaçlarımız ve ovamız var. Ee, yine ova gibi düz bir alanda da yine denize yakın olduğu için e, deniz evlerimiz var. Deniz evlerimiz e, ve deniz evlerimizin hemen altında da e, itfaiye, ambulans gibi servislerin bulunduğu bölgemiz var. Bu da itfaiye kulemiz.